He, başla. Söre. 1, 2, 3, 4 Kaderin aşe, kaderin aşe N'apıyosun? Bir sesele Hayalini Yavuyorum Elif ben olmak Istiyorum Bir, sen de git. kara ta yere Orada, Akşam Ve <laughs> <yemrun decoration. Hayır. gülüyor> yani, Allah. Senere yama. Eski çak ben seni ben onu yap. Ben senin sen beraber <laughs> Başka var? O, var. Bitti mi? Bitti. o zaman bir gül. Gül hali? Gül çekiyor seni. <gülüyor> <gülüyor> <Bozlamam>. <gülüyor>